Başkanım böyle bakar mıyız? Evet, ben de kalabilir miyim? Evet. İşin hizasına bakarsanız çok sevinirim. Biraz daha yakınlaşabilir miyim?
Adana Altın Koza Film Festivali'nin Çukurova Üniversitesi Kongre Merkezi'nde düzenlenen ödül törenine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Geceye ev sahipliği yapan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı ve Festival Onursal Başkanı Sayın Zeydan Karalar'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Bizi onurlandıran, Türk sinemasına büyük hizmetler veren değerli sanatçılarımıza onur ödülleri verdik. Ve bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında gerçekten sinemaya çok emek veren çok değerli iki sanatçıya sinemanın yüzleri ödüllerini vereceğiz. Kadir abimize ve Türkan ablamıza. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında sinema, bilime değer veren, sanata değer veren olağanüstü sayıda sanatçı yetiştirdi. Mustafa Kemal Atatürk'ün işaret ettiği noktada oydu. Dolayısıyla Adana'da en çok sanatçı yetiştiren illerden biri olduğu için ben Adana'yı o nedenle de çok seviyorum. Kuruluşun, kurtuluşun, fes lezzetlerin, kenti, sıcak insanların kenti Adana'yı ben çok seviyorum ve elbette sizler de çok seviyorsunuz. Ben hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum.
Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali bu yıl çok özel bir ödül veriyor. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Sinemamızın Yüzü ödülü. Bu ödüller rol aldıkları filmlerle sinema tarihine adlarını altın harflerle yazdıran iki usta sanatçımıza takdim edilecek.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında sinemamızın yüzü ödülü elli beş yıllık kariyeri ve karizmasıyla, unutulmaz bakışlarıyla hayatımıza adeta anlam katan Sayın Kadir İnanır'a.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Buyurunuz.
Hoş geldiniz. Efendim, bu anlamlı ödülü Kadir İnanır'a takdim etmek üzere sevgili Merve Dizdar'ı sahneye davet ediyorum.
Ee, çok heyecanlıyım. Yani benim için çok çok önemli ee, bir gece. Herkese çok teşekkür ediyorum ama e, topluluğa örnek olmuş bir sanatçı olmasının yanı sıra muhteşem oyunculuğuyla ve mesleğime olan, mesleğimle ilgili hayaller kurduran Tatar Ramazan'ımız ve Selvi Boylum'un Al Yazmalım'ın İlyas'ına bu ödülü verdiğim için çok gurur duyuyorum.
Buradan o kadar güzel görünüyorsunuz ki anlatamam. Bir festival yapılıyor, onun için buradayız biliyorsunuz. Mesleğimize verilen saygının böylesine güzel bir organizasyonla sizlere ve buradan iletişim araçlarıyla herkese ulaşmasına emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Evet, bir isteğim var. iki bin on üç yılından beri benim ağzımdan barıştan başka hiçbir şey çıkmadı. Ellerimizi birleştireceğiz, kalplerimizi kucaklaştıracağız ve büyük barışı mutlaka sağlayacağız.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında sinemamızın yüzü ödülü on beş yaşında oyunculuğa başlayan, hayatımıza girdiği altmış yıldan bu yana vazgeçilmezimiz olan Sayın Türkan Şoray'a. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurunuz.
Sevgili Adanalı sanatseverleri de ayrıca kucaklıyorum. Ee, bu anlamlı ödül için e, sevgili başkanıma e, ve de e, yıllardır Türk sinemasına, e, Türk sinemasının tanınmasına hizmet eden Altın Koza Film Festivali'ne çok teşekkür ediyorum. Bu anlamlı ödül e, bana e, sinema yolculuğumu hatırlattı. E, on beş yaşına girmemişken sinemaya başladım. Ee, yani sinema büyüsü beni bir sarmaya başladı. Arka arkaya filmler, e, iki yüz yirmi filmde oynadım başrol. E, seneler, seneler, on sene, yirmi sene, otuz sene, kırk sene, elli sene, altmış sene ve gittikçe, emek verdikçe, en zor şartlarda çalıştıkça, emek verdikçe, e, heyecanlar, sevinçler, mutluluklar, sinemaya sevdalandım. E, benim hayattaki hep önceliğim oldu. E, aşkım oldu. E, Büyük Atatürk, Cumhuriyet'le birlikte kadınlara verdiği haklar sayesinde ben bu ödülü aldım. Bir Cumhuriyet kadını olarak Atatürk'e çok şey borçluyum ve minnetlerimle. Ee, sevgili e, yeni sinemacı arkadaşlarım, bu gece hepsi buradalar zannediyorum ve burada olmayanlar. Ee, bizlerden devraldığınız mirastan sonra çok başarılı filmler yapmaya başladınız. Bizleri gururlandırdınız. Ee, çok başarılı oyuncularımız var, kadın erkek oyuncularımız. Hepsini büyük bir mutlulukla takip ediyorum ve gurur duyuyorum. Ee, yurt dışında temsil ediyorsunuz. Özgün ve bağımsız bir sinema yapıyorsunuz ve harikasınız. Sizleri alkışlamak istiyorum. Elimdeki ödülü.
Sayın TÜRKAN ŞORAY, Sayın Kadir İnanır geliyor efendim.
Alkışlarınızla efendim.
Biz bu resimde olmalıyız.
Hemen yanlarına geçin
<laughs>
Efendim, sunucularımız bu anı kaçırmak istemedi.
Gecenin şanslıları sizinle birlikte olalım, yan yana olalım bu karede istedik. Çünkü gerçekten bizim için de çok gurur verici. Sağ olunuz, var olunuz.
Başkanımız da geldiler. Buyurun efendim, siz de şöyle alayım.
Sinemamıza değer kattığınız için, bizimle olduğunuz için biz çok teşekkür ederiz.
Minnettarız. Alkışlarınızla Kadir İnanır, TÜRKAN ŞORAY. Şimdi yönetmen Faruk Sorak başkanlığındaki Ulusal Uzun Metraj Film Yarışması'nın jürisini sahneye davet ediyoruz. Sayın Ömer Faruk Sorak ve değerli jüri üyelerimiz buyursunlar efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyursunlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyursunlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet. Evet, sevgili Adanalı sinema severler. Öncelikle size çok teşekkür ediyoruz. Bütün jüri üyesi arkadaşlarım adına.
SİYAD Cüneyt Cebenoyan En İyi Film Ödülü, Sanki Her Şey Biraz Felaket.
SİYAD jürisine çok teşekkür ederim. Ayrıca SİYAD'a da ben ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kısalarımdan beri e, filmlerimi gösterdikleri ilgiyle beni hep teşvik ettiler.
Erden Kral En İyi Yönetmen Ödülü. Alp Giray Uğurlu, Açık Kapılar Ardında.
Tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Çok teşekkür ediyorum.
Umut veren Genç Erkek Oyuncu Ödülü. Eser Ağaçalı.
Altın Koza gibi köklü bir festivalden böyle bir ödüle layık görülmek benim için çok büyük bir gurur.
TÜRKAN ŞORAY, Umut Veren Genç Kadın Oyuncu Ödülü, Deniz Altan, Kıyıda filmiyle.
İnsan.
Yardımcı rolde en iyi erkek oyuncu ödülü Necip Memili, Annesinin Kuzusu.
Yardımcı rolde en iyi erkek oyuncu ödülü Okan Urun, Yüzleşme.
Kocaman heyecanı ve enerjisiyle burada bu ödülü alsın. E ama onun adına bu akşam ben alıyorum.
Ee, onun için ödülü ben almış oluyorum.
Yardımcı rolde en iyi kadın oyuncu ödülü Elit İşcan, Suyun Üstü.
Burada olmaktan dolayı çok mutluyum ama e, buruk bir mutluluk benim için. E, çünkü festivallerde e, canım arkadaşım Çiğdem Mater'siz olmaya alışık değilim. E, alışmayacağım da.
Yardımcı rolde en iyi kadın oyuncu ödülü Nilay Erdönmez, Yüzleşme.
Nilay da burada değil, gitmesi gerekiyordu. Ee, Nilay adına da çok teşekkür ediyorum. İyi ki benimle oldular, iyi ki bu filmi var ettik.
Merhum Ayhan Ergürsel adına verilen en iyi kurgu ödülü Cam Perde filmiyle Fikret Reyhan.
Olduğu için gelemedi. Teşekkür ediyoruz herkese.
En iyi sanat yönetmeni ödülü Annesinin Kuzusu filmiyle Meral Aktan.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Ee, en iyi görüntü yönetmeni ödülü Ziya Kasapoğlu, Karganın Uykusu.
Çok teşekkür ederim. Daha önce Altın Koza tarihinde bu ödülü almış çok değerli ustalarım var. Gökhan Atılmış, Ertuğrul Şenkay gibi isimler. Özgür Eken.
Özgür Eken de var.
Evet. Bugün onlarla aynı ödülü paylaşmak çok büyük gurur benim için.
Ee, en iyi müzik ödülü e, Karganın Uykusu, Cafer Özgecan. Rıza Akın en iyi erkek oyuncu ödülü Ahmet A.
Herkese iyi akşamlar. Ben de sansüre hayır diyorum. Ee, heyecanlıyım. Ee, bu ödülü, böyle bir ödülü Adana, Adana'dan alıyor olmakla gerçekten onur duyuyorum. Ee, bunun için değerli jüri üyelerine çok teşekkür ederim.
Maalesef Rıza Akın burada yok ama burada olduğunu biliyorum. Teşekkür ederim.
En iyi kadın oyuncu ödülü Selen Kurtaran, Can Perde.
Jüri üyelerine çok teşekkür ederim. Bu güzel ödüle layık gördükleri için beni. <laughs> Çok uzun zaman olmuştu mutluluktan ağlamayalı gerçekten.
Ee, Sefa Önal en iyi senaryo ödülü, Umut Subaşı, Sanki Her Şey Biraz Felaket.
Oyuncularıma, ekibime teşekkür ediyorum. Onlar için alıyorum ödülü.
Tebrik ediyoruz.
Alkış.
Ee, en iyi yönetmen ödülü de yine Her Şey Biraz Sanki Felaket filmiyle Umut Subaşı.
Sanki her...
Ee, yani böyle bir filmin hem rejisi hem e, senaryosu ödüllendirildiği için mutluyum.
Ee, evet, bir mansiyon ödülü belirledik. Toplumsal alana çıkarması kolay olmayan bir travmayla baş eden kadınların hikayesini anlatan Bir Gün üç yüz altmış beş Saat filminde kendi gerçeklerini bize cesurca ve içtenlikle aktardıkları için Reyhan, Leyla ve Asya Asya'nın performanslarını ödüle değer gördük.
Tebrik ediyoruz.
Yani ne diyeceğimi açıkçası bilemiyorum. Ee, öncelikle biz bu e, filmi çekmeye başlarken e, şu amaçla gittik. E, umut hep var e, ve o umut e, bir yerlerde aranmalı. Bir şekilde.
Kimi? Ulusal Uzun Metrajlı Film Yarışması Adana İzleyici Ödülü Karganın Uykusu'na gidiyor.
Herkese merhaba. Ee, Adanalı bir yönetmen olarak e, Adana'dan seyirci ödülünü almak e, benim için çok mutluluk verici.
Beycioğlu Jüri Özel Ödülünü Cam Perde filmine veriyoruz.
Çok heyecanlı ve çok mutlu hissediyorum şu anda. Keşke Fikret burada olabilseydi ama Berkan'ın da dediği gibi bu akşam aramızda değil. O yüzden onun adına ve bütün ekip adına ben alacağım ödülü.
Yılmaz Güney ödülünü Karganın Uykusu'na vermeyi uygun bulduk diyor. Yürüyün.
Yani ben çok alışkın değilim e, konuşmaya, yazmayı daha çok seviyorum.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz efendim.
Evet, çok resmi. Sanki her şey biraz felaket.
Yengeçler, Aslan Burcu biri bu hafta hayatınıza girebilir.
İstanbul is very beautiful city. I'm Mehmet.
Sanki Her Şey Biraz Felaket ekibini alkışlıyoruz.
Bayağı filenin sultanları gibi birbirini tebrik eden ekipler harika.
Müthiş bir ekip.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz efendim. Tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Buyurun.
Baş duyul, duyuluyor pardon. Vallahi konuşacağım, durmayacak müzik. Ee, umarım duyuluyordur. Gerçekten tekrar jüriye çok teşekkür ederim. Yani bir şeyler bekliyorduk ama hani böyle bir e, bu böyle takdir görmesi tabii çok mutlu etti beni. Ekibimiz burada, onlara çok teşekkür ederim. Yapımcım Cemre, çok teşekkür ederim. Burada olmayan Anıl, Melis, Levent, İbrahim, onlara da çok teşekkür ederim. Vallahi sözlerim biraz bitti. Biraz çok konuştum. Ee, Altın Koza Film Festivali'ne çok teşekkür ederim.
Ve emeğe saygı plaketi sunmak istiyoruz.
Bu emeğe saygı plaketini almak üzere yönetmen Reis Çelik'i sahneye davet ediyorum.
Sevgili dostlar,
Arif Canbolat'ın Kuşlar İşer Mi filmine Öğrenci Kısa Film Yarışması Fikret Öz Jüri Özel Ödülünün verilmesine oy birliğiyle karar verilmiştir.
Belgesel En İyi Film Hayallerin Ötesinde, yönetmen Deniz Mıdık.
Teşekkürler.
Evet. Öğrenci kısa film yarışması canlandırma dalında en iyi film Nefes.
Evet.
Tebrik ederim.
Zeynep Sude Karabulut'un Sonsuza Dek Birlikte filmine en iyi deneysel film ödülünün verilmesine oy birliğiyle karar verilmiştir.
Düşünüyorum. Kendisine de
Nedeniyle kurmaca dalında en iyi film ödülünü Karıncanın Ayak İzleri filmine oy çokluğuyla veriyoruz ve arkadaşım, dostum, kardeşim Ümit Güç'ü sahneye davet ediyoruz.
Adana Kısa Film Yarışması en iyi film ödülü, gençlere umut olması ve farkındalığı yaratması adına Aynalı Zırhlı Abdullah Doğal'a.
Ee, dokuz dakika içine sade ve etkili bir şekilde Picasso-vari halleriyle harika bir yönetmen bence. Ee, Kolaj filmiyle Gülçe Besen Dilek.
Evet. Tebrikleri.
Kısa film yarışması jüri özel ödülü.
And the jury special award goes to Amaya's Guest by the director of uh, Georgi Todria.
Amaya'nın konukları Georgi Todria. Uluslararası Kısa En İyi Film Ödülü.
Evet.
Maalesef hiçbiri aramızda değil.
Aramızda yok. O yüzden V T R'lerle buradan selam.
Kişisel bir konuyu izleyiciyi içine çekerek kullandığı anlatım tarzıyla Hong Kong'dan Anson Chu, No Place for Old Men.
Samimi, yetkin bir sinema estetiğiyle taşıdığı için Flanöz belgeseline mansiyon ödülünü verdik.
Tebrik ediyoruz.
Alkışlarımızla, tebriklerimizle ve selamlarımızla.
Aladağ Bir Yürek Yangını belgeseline jüri özel ödülünü layık gördük.
Çok teşekkür ederim.
Rodakis'i ararken.
Yönetmen Kerem Yılmaz, Kerem Soy Yılmaz. Tebrik ediyoruz.